Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seren. Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir çünkü burnum tıkalı. Ee, ama videoyu çekmek istedim çünkü AliExpress'ten aldığım şeyler bayağı birikti ve onları sizinle beraber açmak istedim. Ee, uzun zamandır aliexpress videosu paylaşmıyordum ki kanalda da toplamda zaten iki tane falan aliexpress videosu, ee, bir tane Gearbest alışveriş videosu var. Ee, hep tek tük şeyler alıyordum ve altı ay kadar dolar kurundan dolayı altı ay kadar da pek bir şey almadım. Ama şimdi şöyle bir e, poşete koydum aldıklarımı. Gelenler oldu. Bu gelenleri beklettim ve bu videoda hepsini beraber açmak istiyorum. E, on bir on bir kampanyasından aldım çoğunu. Önceden iki bin on yedide aliexpress biraz daha hızlıydı ya da bizim kargo sistemi biraz daha hızlıydı. Bilmiyorum hangisi. Paketler yaklaşık iki haftada, üç haftada geliyordu. Ama iki bin on sekizde fark ettiğim kadarıyla iki ayı buluyor paketlerin gelmesi. Eğer paketiniz gelmediyse yaklaşık bir aydır, iki aydır e, merak etmeyin. Yoldadır muhtemelen. Bir şekilde size gelecektir. Benim şu anda gelmeyen çok önceden aldığım bir paketim var. Paketleri şimdi açmaya başlayalım. Bir tanesi hariç hiçbirini açmadım. Ve ben de e, ürünlerin nasıl geldiğini, ne olduğunu çok merak ediyorum. Yani ne olduklarını zaten biliyorum da hani nasıl geldiklerini biliyorum. Şöyle bir adet e, makyaj süngeri aldım. Güzel bir süngere benziyor. Islatınca daha çok şişecek ve yumuşayacağını düşünüyorum. Gerçi bunu aldıktan sonra BİM e, sünger getirdi ve onun süngerini <laughs> aldım ve sünger ihtiyacım da kalmadı ama yine de yedekte bulunsun. Güzel bir e, ürüne benziyor. Fiyatı da gerçekten çok uygundu. Bu arada fiyatları şu an hatırlamıyorum çünkü aldıktan sonra bayağı bir zaman geçti ve e, dediğim gibi on bir on bir indiriminden de aldığım ürünler e, var. Çoğunlukla on bir on bir indirimden aldım. Fiyatları, benim aldığım fiyatları aşağıya ekleyeceğim ya da videonun bir köşesine yazacağım. Linklerini de bir şekilde bulmaya çalışıp aşağıya ekleyeceğim. Fiyatlarda e, gerek döviz kuru olsun, işte gerekse indirimin bitmesi olsun değişkenlik olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Bir tane şöyle bir paketim var. Bu ne olduğunu çok merak ediyorum. Bu arada niye kenarda açıyorum ürünleri onu da bilmiyorum. Ha, bu şey e, kirpik tarayıcı gibi bir şey. <laughs> E, bu kirpik lifting yapma olayına bir arkadaşlarla şey yaptık. Hani evde yapabilir miyiz acaba gibisinden bir olaya girdik ve onun içinde bu kirpikleri tek tek ayıran şu küçük taraktan aldım. İki tane aldım bundan. Zaten çok ucuzdu. Yani bir liranın altında olması lazım. Akabinde şöyle bir paketim var. Görüyorsunuz ki paketlerim küçük küçük. Çünkü artık aliexpress döviz kurundan dolayı çok ucuz değil. Yani nadir şeyleri ucuza bulabiliyorum. He, şöyle bir kolye aldım.
Bu kolye açıkçası e, tahmin ettiğimden küçük geldi. Ben biraz daha büyük bir şey bekliyordum. Açalım. Bu arada <laughs> geçen AliExpress videomda, geçen değil yani iki önceki AliExpress videomda, çok izlenen AliExpress videomda ellerim çok titrediği hakkında yorumlar gelmişti. Evet arkadaşlar, böyle küçük şeyleri tutup bir yere odaklamaya çalışınca ellerim çok titriyor. Şimdiden söyleyeyim. Yani videoda bir tuhaflık gelmesin. Bir tane şöyle bir paketim var. Ee, şöyle bir kalıp seti aldım. Epoksi bir hobiye başlamayı düşünüyorum. Son zamanlarda çok fazla ilgimi çekmeye başladı. Bu e, cansız çiçekleri ya da çeşitli nesneleri epoksiyle şöyle kalıplara doldurup kolye yapmak ya da işte hatıra olarak saklamak gibi gibi şeyler. Şöyle göstereyim. Böyle kalıba dökeceksiniz ve ucundan zincir vesaire geçirip şöyle kolye şeklinde e, tasarımlar, takılar elde edebileceksiniz. Öyle bir e, takı olayına e, girmek istedim. Ve de şöyle bir e, paketim var. Takı olayına girmekten kastım yani hobi olayına girmeye girmek istedim daha doğrusu. Çünkü insanın arada oyalanacağı bir hobisi olması güzel bir şey. Yine o hobiyle alakalı olarak şöyle cımbız tarzı bir şey ama cımbızdan daha çok böyle nesneleri e, almaya yarayacak bir şey aldım. Yani cımbız gibi düşünebilirsiniz ama normal kullanılan cımbız değil. Yani nesneleri alıp bu kalıpların içine koymaya, koymayı sağlayacak bir materyal. Bu ne? Bu ne acaba? Bu ne ya? Ee, boş paket çıktı <laughs> galiba. Bir saniye, gerçekten boş paket çıktı. Hayır, boş paket çıkmadı. Bir saniye. Oha. Yani ürün şu, şöyle bir şey. Ve o o kadarcık ürün için şöyle bir paket koymuşlar. İçinde de iki tane e, sticker gibi bir şey var. E, ha şey var. Bez var. Bir tane ıslak, bir tane kuru bez var. Şimdi ben bunu nasıl, bunu, ben bunu bunun içinden çıkarırsam kesinlikle düşürürüm, kaybederim. Ama bunda da gözükmesinin imkanı yok yani kamerada. Şöyle.
Bu iPhone'ların iPhone yedi ve sekiz için uyumlu bir e, şey, koruyucu. Kameraya yerleştiriyorsunuz, kameranın arkasına yerleştiriyorsunuz ve kameranın o dış şeyinin çizilmemesini sağlayan bir koruyucu. Ben bunu kesinlikle eğer bu videodan hemen sonra yapmazsam kaybederim. Şöyle bir kenara koyayım, düzgünce dursun. Şöyle küçük bir paketimiz var. Yine aynı o hobiyle ilgili, epoksiyle ilgili bir kalıp bu da. Evet, tamam. Şöyle bir e, kalıp. Bu da böyle yuvarlak olacak. Yuvarlak bir kolye olabilir ya da yuvarlak bir nesne, hani biblo şeklinde olabilir. Böyle bir kalıp aldım. Böyle bir paketim e, var. Hemen bunu da açıyorum. Ha, bu kedim için aldım ve şu tarak, bir saniye, tarağın yanında biraz kedi otu da göndermişler. Şöyle bir tarak aldım. Bu tarak e, şu şekilde takılıp duvara ya da bir mobilyanın kenarına monte ediliyor. Yani monte ediliyor derken sıkıştırılıyor ve kediniz oradan geçerken etrafına sürtünerekten kendisini tarıyor. İşte bir şeylik oluyor böyle. Güzellik oluyor. Umarım e, kedim Billur bunu severek kullanır. Ayrıca yanında şey göndermişler. Küçük vidalar göndermişler. Eğer monte etmek gerekirse sıkışmazsa şeklinde diye düşünüyorum. Bir de e, kedi otu olduğunu düşündüğüm kedi otu göndermişler. Şöyle. Bunu açmıştım kenarından. Çünkü ne olduğunu anlamamıştım. Beklediğimden büyük e, gelmişti. Bu üç tane e, poşet. Ben bunu şey düşünerek almıştım. E, bu marketlerdeki manav kısmında sebzeleri koyduğunuz plastik poşetler var ya, ben onlardan nefret ediyorum. Onları koyup e, o şekilde tarttırmayı düşünmüştüm. Ama sonra bunu Türkiye'de yapmanın bayağı zor olacağını düşündüm. Ama e, bu paketleri de şey olarak kullanacağım diye düşünüyorum. E, manavdan işte pazardan sebze meyve aldım. Bunların içine koyacağım. Bu şekilde dolaba koyacağım. E, daha sağlıklı olacak diye düşünüyorum. Onun haricinde hani sadece meyve sebze olarak da değil, e, normal eşyalarınızı da koyabileceğiniz keseler olarak görebilirsiniz. Şöyle bir kese seti aldım. Dörtlü ya da beşli olması lazım. Üç tane büyük, iki tane orta boy, bir tane küçük boy galiba. Emin değilim. Paketlerimiz gittikçe azalmakta.
Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? <laughs> İşte Türkiye'de pahalı olan ama AliExpress'te çok ucuz olan bir şey. Şöyle bir kablo koruyucu aldım. Bunu telefonunuzun hemen paketinden çıkarayım. Daha net olsun. Ee, bunu e, şarj aletinin en ucuna takıyorsunuz ve o şekilde e, telefonunuzun o girişini koruyor. Çünkü biliyorsunuz ki şarj aletlerinin o e, uç kısmı direkt böyle e, yok olabiliyor. Bunu ben internette, yani bir Türk sitesinde otuz liraya görmüştüm ama AliExpress'te çok daha ucuz olması lazım. Şu an fiyatını hatırlamıyorum. Dediğim gibi e, kenara bir yere yazıyor olacağım. Şöyle güzel görünüyor olur. Ve son paketimize gelelim. Aslında son paketim olmayacaktı. Benim birkaç tane daha e, sipariş ettiğim ürünler vardı ama gelmedi. E, yakın tarihte onların da geleceğini düşünüyorum. Bazı şeylerin gelmesi gerçekten uzun sürebiliyor. Bu e, ısıtıcılı kirpik kıvırıcı. Yani bilmiyorum, bu kullananların yorumlarını okuduğum kadarıyla işe yarayan bir ürünmüş ve benim kirpiklerim normalde çok böyle düz ve aşağıya doğru olduğu için kedim şu anda e, muhtemelen kedi otunun kokusunu aldığı için çok fazla miyavlıyor. <laughs> Onun sesini arka planda duyuyor olabilirsiniz. Gel bakalım. Ne diyordum? Normalde ben bunun kullananlarından çok olumlu yorumlar gördüm. Hem normal YouTube kanallarında biraz araştırdığımda gördüm. Hem de ürünün altında yorum yapanlar ürünü beğendiklerini söylemişler. Ben de denemek istedim. Benim kirpiklerim dediğim gibi çok böyle aşağıya doğru ve düz olduğu için buna bir şans vereceğim ve bunu deneyeceğim. Denedikten sonra yine alt kısma yazarım işe yaradı ya da yaramadı şeklinde. Videoyu bitirmiştim, kapatmıştım, kapanışı yapmıştım ama bir tane paketin yere düştüğünü fark ettim. Hemen onu da sizlerle beraber <laughs> açayım. Araya sıkıştırırım nasıl diye düşünüyorum. Şöyle bir toka aldım. Şöyle biraz daha tarz gibi görünen bir toka aldım. Bunun da fiyatı çok uygundu. Birkaç tane çeşidi vardı böyle ay şeklinde, yıldız şeklinde falan. Bir yuvarlağını alıp, alıp e, denemek istedim. Bu da böyle bir güzel toka. Benim göstereceğim ürünler bu kadardı. Birkaç tane henüz elime ulaşmamış ürün var. Metal pipet almıştım mesela. Ha bu arada bu arkadaki ışıkları da AliExpress'ten aldım. Ee, onların da fiyatını aşağıya yazacağım. Muhtemelen yani şuraya yazacağım şu an. Ee, bu kısmı izlerken hatta yazıyor olmuş olur. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz diğer videolarımda açıklamalar kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.